Ne zaman başlayacak bu film ya? Ha, başladı. Ya reklam girdi ya. Of. Aa, ne yazıyor orada reklamda? Dedeme her bugün 24 saat her şeye evet dedim. Dedeme böyle şeyler yapsam mı ben de? Yapayım zaten. Dedem saftirik benim ya, anlamaz. Hemen gideyim de uyandırayım. Uyandırırken de söyleyeceğim ona. Saftirik o anlamaz. Hemen gideyim merdivenden çıkayım. Uyuyor saftirik dedem ya. Dede kalk dede.
Hmm.
Dede. <laughs> Dede.
Hmm. Hmm.
Ya dede.
Hmm.
Bu dedemi uyandırmanın tek bir sonucu var. Hemen gidip de şu pastamı alıp yüzüne atacağım. Neyse dedemden dayak falan yerim şimdi. Dede! Saftirik dedem!
Söyle evlat.
Kalksana mı saftirik dedem?
Niye rahatsız ediyorsun beni uşağım?
Bugün her şeye 24 saat her şeye evet demen gerekiyor.
Eyvah benim cancağızım.
Ya bak Gango bak. Ya Gango diyorum ya. Dede hadi hadi.
Kalktım kalktım uşağım.
Ya der misin lütfen?
Evet.
Ha tamam o zaman. Muz kıyafeti giy.
Ne giyeyim ne?
Muz kıyafeti.
Kız kıyafeti mi?
Muz muz.
Allah Allah. Benim bildiğim muz yenir evlat. Giyilmez.
Ya onun kostümünü giyeceksin.
He, niye?
Uşağım.
Kostüm partisi mi var?
Yok. Erkek 24 saat evet diyeceksin ya.
Eyvah!
Dede hadi hadi.
Sen beni rezil edersin evlat öyle.
Dede gelme.
Ya
Kaçma. Önce dans et. Ha. Hadi biraz şarkı da söyle. Dede dur ya. Ben seni kulaklarım sağır oldu ya. Dede. <laughs> Kulaklarım sağır oldu.
Niye ki?
Boş ver sen. Hadi hadi.
Böyle dans iyiydi evlat.
Dede yeter artık hadi.
Duramıyorum yerimde evlat.
Muz kıyafeti giy. Olmaz mı? He?
Denemem lazım.
Ha, hadi git sen bana hani muz kıyafeti almıştın ya.
Hi.
He, işte onu giyeceğim. Sana olur bilmiyorum ama biraz şişkosun tabii. Hadi giy giy.
Tamam.
Hadi hadi git al. Dede ne yaptın? Muz kıyafeti giy dedim.
Evlat o bana olmadı. Ufak oldu be. Ben bunu giydim.
Daya tamam tamam bana biraz yaklaşma.
Ya sen beni rezil edeceksin evlat.
Şimdi dışarı çık, ben dikenim de.
Eyvah, beni böyle görürlerse olur mu?
Görsünler görsünler, hadi hadi.
Eyvah, nereden düştük bu tuzağa biz?
Düştün artık, hadi hadi.
Eyvah eyvah cancağızım.
Gapçuk hadi. Dede ne oldu?
Beni kucağına aldı şerefsizin teki.
Ya dede bir şey olmaz. Dede bir şey olmaz.
Tamam o zaman.
Hadi hadi. Şimdi ben bir dikenim diye bağır. Hadi hadi.
Ben bir dikenim, ben bir dikenim, insanları severim, severim, severim.
Dede dur dur zıplama.
Duramıyorum evlat.
Ya dede şimdi milletin evine çık. Onlara de ki ben bir dikenim, yarısı da kapçuk.
Nereden çıkıyoruz oraya?
Merdiven şu eve çık.
Çıktım, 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 çıktım. Ay bacaklarım, ay bacaklarım. Çıktım.
Ben zillerini çalacağım, sen öyle de, tamam mı?
Tamam evlat.
3, 2, 1. Çaldım hadi de.
Selamun aleyküm. Ben bir dikenim, insanları severim.
Dede tamam yeter, evde yoklar.
Açmadı kimse kapıyı evlat.
Tam kameraları var. Kamerada ses de geliyor, çabuk.
Boşuna mı çıktım ben buraya? Tüh.
Ya inelim çabuk çabuk.
Bacaklarım gitmişti, bacaklarım.
Buradan inersen sana helal.
Oy düştüm aşağı.
Dur dur. Dede dur.
Ah.
Dede ben de düştüm.
Ah ah ah.
Dede iyi misin? Hastaneye götüreyim mi?
Ay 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 bacaklarım, bacaklarım.
Dede hadi boş ver bacağı. Şimdi ben araba kullanacağım.
Sen daha küçüksün evlat, nasıl kullanacaksın?
Ya kullanırım ben, sen merak etme.
Ehliyetin var mı senin?
Senin ehliyetin var.
Benimkiyle sen kullanamazsın.
Boş ver, beni görmezler zaten.
Olmaz, ceza yersin.
Olur.
Dede fazla yaklaşma, bana da batabilir. Tamam mı?
Sana batırmam ben dikenlerimi evlat.
Tamam hadi atla.
Bindim.
Şimdi dondurik alacağız.
Dondik.
Dondurma yani.
He.
Ondan sonra oyunculuk abiye gideceğiz.
Benim boğazlarım şişer ama.
Ya ben yiyeceğim, sen parasını ödersin.
E sen yiyeceksin, ben bakacağım mı?
Evet.
Tövbe estağfurullah.
Oruçlusun sen.
Neyse.
Dede, şimdi sana öyle bir şey yapacağım ki denize arabaya atayım.
Ne?
Evet.
Eyvah.
Önce dondurik falan yerim. Ondan sonra ben sana arabanı açacağım. Alırsın sen Mercedes al. Tamam mı?
Bir daha parayı nerede bulacağım ben evlat?
Emekli maaşınla alırsın. Emekli maaşın çoktur senin.
Oy, ne diyorsun sen?
Çoktur çoktur. En az 10 liradır.
Of.
10 lira çok değil mi dede?
Biraz.
Dede sola mı gideyim sağa mı?
Sola git evlat.
Tamam anladım. Sağa gidiyorum.
Sol dedim evlat, sol.
Ben seni anlıyorum ama.
Sen anlamıyorsun beni, hala sağa giriyorsun.
Anlıyorum.
Sen demek ki sağı solu bilmiyorsun evlat.
Ya biliyorum. Ben seni anlıyorum. Beni başka bir yere götürmeye çalışıyorsun. Tamam mı? Hadi. Kaç liralık dondurma alacağım bana?
Sana 50 kuruşluk yeter evlat.
Yok ben daha fazla alacağım. Her şeye evet demem lazım. 2 kilo.
Boğazların şişer bak. Sen beni anlıyorsun evlat.
Anlıyorum işte. Sağa gideceğiz. Hadi gel. Bana istediğim kadar dondurma alacağım.
Hadi geldim bakayım.
Arabayı da biraz çarptık ama olsun. Yani.
Çarparsın tabii dedenin arabasını.
Ya çarparım, yanlışlıkla oldu. Farları da biraz gitmiş ama.
Bugün bana hep zararın dokundu senin.
Şurada bir tabeladan ne yazıyor okuyayım. Bu dondurmalar bedavadır.
Eyvah eyvah eyvah.
Bedavamış ama sen parayı koy oraya, tamam mı?
Bedavaysa parayı niye koyayım evlat?
Bedava değil, bedava değil. 100 liramış, hadi ver.
Benim gözlerim görmüyor diye yalan söylemiyorsun değil mi bana?
Ya niye yalan söyleyeyim dedeciğim?
Hadi aldın mı dondurmayı?
Hadi aldım 100 lira.
Tamam, hadi koyalım gidelim.
Hadi koy.
Hadi çık.
Kandırdım saftirik dedemi de. Ha hadi hadi çık gidelim. Kandırdım saftirik dedemi. Hadi hadi gidelim ya. Teşekkür ederim dedeciğim.
Afiyet olsun.
Dedeciğim bu araba kaç basıyor?
Bu araba 200 basıyor evlat.
200 mü basıyor?
Ama sen fazla surat yapma, kaza yaparız.
Tamam, yarışlara giriyorum o zaman millette.
Ben fazla surat yapma diyorum, kaza yaparsın diyorum.
Olsun olsun, yapalım. Oyuncu yerine gideceğim. Sola mı gideceğim, sağa mı? Düz mü?
Sen sola git evlat, sola.
Tamam, sola gidiyorum. Dede arabayı çarptım. Dede.
Ya zaten adam akıllı gittin yok, her yere çarpıyorsun ya.
Dede camı kırıldı arabanın. Camı kırıldı, ne yapacağız?
Ya geç şu tarafa, ben kullanırım.